Merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yine e, her zaman gibi uzun zamandır video çekmiyorum. Ama e, video çekmememin de zaten sebebi var. Okul e, vakti olduğunda e, günlerim çok yoğun geçiyor. Video çekecek vaktim olmuyor. Ama daha sonra e, çektiğim videoları birkaç ay sonra seyredip hangi türlerimizi kaybetmişiz, hangi türlerimiz yeni gelmiş e, evimize, onlara bakıp e, anı olarak saklamak videoları gerçekten çok keyifli bizim için. Yine bir anı olarak bu videomuzu da bırakmak istiyorum. Daha sonra dönüp izlediğimizde balkonumuzu görmek istiyoruz. Yine bugün hava çok sıcak. Biz bile zor dayanıyoruz. Bitkilerimizi e, çoğunu yazlığa götüreceğiz. Bahçemiz var orada. Daha iyi koşullar sağlanabilir. Şöyle. Şunları da göstereyim sizlere. Şimdi ön balkonumuza geçtik. Şöyle gölgeleme yapabilmek için, gölge altına alabilmek için bitkilerimizi böyle bir düzenek hazırladık. Çok profesyonel değil ama güneşin o sert ışınlarını biraz daha engelleyebiliyor. Geçen sene e, yazın bayağı bir kaybımız oldu. Yeni yeni toparlanabildik. Neredeyse yeniden başladık diyebilirim. E, çünkü gerçekten çok kayıp verdik. Bazı türlerimiz hala eksik. Umarım bu yaz daha fazla kayıp yaşamayız. Çünkü Haziran'ın bugünlerinden ağır sıcaklar başladı. Falçatayı tekrar detaylı olarak göstermek istiyorum. Orada çiçeği tam olarak gözükmemişti. Bu sene kaktüslerin çiçeklerine doyduk diyebilirim. Ee, neredeyse tüm kaktüslerimiz çiçek açtı. Şöyle şunun yavruları da burada. Şurada da minik bonsaimiz var. Şimdi balkonumuza geçtim. Şöyle bayağı büyümüş bir bitkimiz var. Bu büyük kaktüslerimizi önceki videolardan görmüşsünüzdür. Burada bir de şato kaktüsümüz vardı fakat onu kaybettik. Bayağı da büyüktü. Bizim için bayağı üzücü oldu. Şöyle süt ağacımız da var. Şöyle göstereyim devamında.
Buz çiçeğimiz de burada. Variegatasını da koyduk içine. Bayağı büyüdü bu da. Şöyle aynayımız kırmızı. Bu tüylü bamyam dediğim kaktüs gittikçe büyüyor. Sedum siaboldimiz. Bu maymun kuyruğu kaktüsümüz e, kapalı balkonda olduğu için henüz çiçeklenemedi. Fakat bunun yavrusunu dış balkona almıştık. O çiçeklendi. Sizlere göstereceğim. Sedum burrito bu da. Bu da içeride olduğu için, yani kapalı balkonda olduğu için formu tam olarak düzgün değil. Yine şöyle bir bitkimiz var. Çiçeklerini göstermek istiyorum sizlere. Taş kaktüsüm burada. En sevdiğim bitki türlerinden biri. Bana çok tatlı geliyor. Burada da aynayımız var. Şöyle küçük kaktüslerden bir aranjman yapmışız. Mum çiçeğimiz. Şöyle çiçek açmıştı bu da. Hala duruyor üstünde. Dikenler tacı.
Şimdi de buradaki bitkilerimize bakalım. Bunları içeri aldık. Umarım hepsi güzel güzel büyürler. Çürümeden. Bu bitkimizin daha büyüğü bizde vardı fakat onu da kaybettik. Şöyle yapraktan üretim yap koymuşuz yanına. Çiçeklerine bakın. Bu bitkimizin başına da birçok şey geldi. Balkondan düştü. Daha sonra küçük bir parçasıyla yine bu kadar büyütebildik. Şimdi sıra cam önlerimize geldi. Benim diğer e, hoşlandığım türlerden biri de dolgun yapraklı olanlar. Bana çok tatlı geliyorlar. Şunun gibi mesela. Size göstereceklerim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.